Kızlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız elhamdülillah iyiyim. Günlerden çarşamba. Bugün bir vlog paylaştım. 5-6 saat oluyor paylaştım. Yani bir yorum geldi. Ona biraz kafam takıldı. Yani takılmadı da zaten bir 3-4 aydır aynı yorumlar geliyor. Aynı kişiden mi bilmiyorum. Sanırsam aynı değiller. Yorum da şu. Bakın. Evet. Dünyamız yani hayatımız çok zorlu durumlardan geçiyor. Bizim milletimiz, Müslüman olanlar. Bu konuya çok da değinmek istemiyorum ama yorumda bahsedilen şey ben mesela markalı yemekler diyelim. Nasıl markalı derken de işte Nutella'dır, McDonald's'tır, Cola'dır, Starbucks'tır. Onun gibi hani o bölgeyi temsil değil de hani o bölgeden çıkan yemekler diyelim. Onlardan tüketiyoruz ailecek. Buna bir yorum gelmiş. İşte sen nasıl birisin, nasıl işte o yerlerden yersin, alışveriş yaparsın, gidersin falan fistan diye. Ben yorumda nazik olarak belirttim. Bu 4 aydır aynı şekilde ilerliyor. Kişi aynı kişi değil ama işte nazik, hani gönül kırmadan ben diyorum ki burada bu açıklamayı yapayım. Bu benim fikrim, bu benim hayatım, bu benim isteğim. O şeyler başladığında zaten hani bir uştop yaptık. Hani oralardan çok alışveriş yapmamaya gayret gösterdik ama durumumuz yani nasıl desem artık hiç önemsemiyor değil. Ama yani artık herkes onlardan yemeye başladı. Herkes onlardan alışveriş yapmaya başladı. Bu sadece ben değilim. Yani bu bana ait bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda kendimi çok nasıl desem yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Ama ben onları önemsemediğimden değil. Yani ya ha almışım ha almamışım. Yorumda da şey demiştim sanırsam, hani o kadar YouTuber var, o kadar büyük bir YouTuber, milyonlarca takipçisi var. Onlara gidip bir şey yazın. Onlar her gün Zara'dandır, Starbucks'tandır, işte Nutella'dır, this, das falan hep alışveriş yapıyorlar. Onlara bir şey yazmıyorlar. Gelip de benim kanal küçük diye mi yazıyorsunuz diye düşünmeye başladım. Yani.
Umarım yanlış anlaşılmam. Bu benim isteğim. Bu benim hayatım. Öyle. Tabii ki yorum yapabilirsiniz ama benim düşüncelerim, benim isteğim, benim kararım. Kimse karışamaz diye düşünüyorum. Gerçekten yanlış anlaşılmak istemiyorum. Herkesin fikri, herkesin şeyi ama ben bir açıklamayı getirmek istedim size. Çok uzatmadan bir kargom geldi. <laughs> Yunanistan'dan tekrardan bir kargom geldi. Onu açacağım. Çocukları uyutturdum. Onlar uyanmadan bu kargoyu açayım. Sanırsam daha bir tane kargo var yolda geliyor. Bu kargolar bize ait canlar. Oraya tatile gittiğimizde biz bunları almıştık. Tabii teyzemin aldıkları da var içinde. Dediğim gibi kilo hakkımız olmadığı için geçen videoda söyledim. Birlikte alamadık. O yüzden daha bir tane kargo geldi. Onu açacağım şimdi. Daha bir tane kargo yolda geliyor. Sanırsam o da sondu diye düşünüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Neyse kargoyu göstereyim. Kargo da şurada. Bunu açacağız. Evet, kıyafetler gelmiş. Kıyafetlerimiz gelmiş. Bu sanırsam Ayaz'ın. Ayaz'ın böyle kat tişörtü ve bluzu. Bluzu ve pantolu var. Zaten aynısı gri. Bu da Ayaz'ın. Bu da böyle. Bunlar hepsi pantoluyla birlikte. Bunu hediye vermişlerdi. Şimdi ismini hatırlamıyorum ki birisi hediye getirmişti biz geldik diye. Azra'nın bodyleri. Azra'nın. Ay değil mi? Bakın bunları teyzem kendi ellerine ördü. Ona haber verdiğimizde oraya geliyoruz diye. Bu Azra'nın, bu da Ayaz'ın. Ya ellerine sağlık. Onları da göndermiş. Bu Ayaz'ın yeleği. Bunu da kendisi örmüş. Bu da Ayaz'ın. Ya o böyle el işi yapmayı çok sever. Emeğine sağlık. Ya bunların hepsini göstermeye gerek var mı? Hepsi Ayaz'ın, Azra'nın sanırsam. Böyle kıyafetleri. Azra'nın yeleği. Yine teyzemin elinden.
Sizlerle benim ve çocukların gardırobunu düzenlememiz gerekiyor. Eşim kendisini düzenledi. Eskileri, kıyafetleri bağışladık. Yenileri falan koydu. Ayaz'ın şeyi. Bu böyle şey. Pantoluyla birlikte mavi, koyu mavi. Petrol mavisi mi diyorlar? Bu da tişört böyle bir kat. Ha. Ayaz'a bir tane ceket almıştık. Ama içinde maalesef kayboluyor. 1-2-3 aya kadar giyer diye düşünüyorum. Ama çok güzel. Işık biraz kötü. Neyse. <laughs> Bunlar da göndermiş kız. Hani altın almıştılar ya bana oradan. Ay kız kutusu bozulmuş. Şimdi yüzük almıştı. Onun kutusunu bile göndermişler. Ay evet. Benim şeylerim bak. Piercinglerimi aldığım şeyler. Gözüküyor mu? Burun piercinglerim için. Yine çocukların kıyafetleri. Evet. <laughs> Babası ona çanta almıştı. Hepsini göndermişler kız. Yine Azra'nın çikolata. Croissant. Ha, orada çocuklar hasta olmuştu. Onun şeyleri, ilaçlarını göndermişler. Çikolatalar. Yine bunu ay kızlar Yunanistan'a gidersiniz eğer İskeçe'deyseniz. Bir tane Fresco diye bir marka var. Pastacı. Çok güzel. Evet. Bir kiloya yakın almıştım. Bunlar böyle Ferrero gibi içi. Raffaello Ferrero gibi. Çok güzeller. Ayaz'da bir tane yumurta. Ayaz'ın diş kaşıma şeyi. Bir tane trimert. Bu çantayla gitmiştim. Valentino'nun çantasına. Bunu alamadım. Yer yok kız, yer yok. Kilo yok. Evet. Azra'nın çantası. Benim tişörtlerim. Güzeldi. Bu da Azra'nın. Eşimin. Kırılmamıştı, kırılmamış. Böyle bir fotoğraf için şey almıştık. Tutacak mı? Fotoğraf şey işte. Kız hangi fotoğrafımızı koysak? Nereye koysam bunu? Çok da güzel tutuştuk. Kız. Düşünler gelmiş. Başka biz ne bıraktık orada diye düşünüyorum. Sanırsam daha yiyecek var. Bir sürü yiyecek almışız. İnanamıyorum. Sen nasıl düşündük de nasıl aldık diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi ben bunları bir düzenleyeyim. Çocuklar uyanmadan. Sonra bir dinleneyim eğer uyanmazlarsa tabii ki de.
Kızlar, canlar, bakın bunları ben böyle yaptım. Hala da çamaşırlarım arkada kurumadı. Çocuklar uyandı. Duyulduğu üzere. <laughs> Şunları şöyle gelenlere. Ey! Ey! Ferolaları da böyle koydum. Şunları da şöyle Nikolas'tan gelenler ve yine Yunanistan'dan gelenleri de böyle koydum. Çocuklar umarım saldırmazlar. <laughs> Şu anda kavga yapıyorlar. Neyse canlar. Evet, bir saat uyudular, yeterler. Değil mi? Bunları da böyle koydum. Bunu saklayacağım. Ferrero'nun şeyi bu. Azra'nın çikolataları da buraya koydum. Bu daha bitmedi. Diğeri bitti. Bunlar da böyle açılmış çocukların şeyleri. Bunlar da burada duruyorlar böyle bir şeyde. Neyse ben şimdi çocuklara bakayım. Öyle mi? Nikah fotoğrafımız gelince bu nikah fotoğrafımızı buraya koyacağız. Şimdilik burada dursun. Boş olarak. Açık mı? Evet, gidiyoruz o zaman. <laughs> Kızlar, canlar, ben biraz çocukları parka çıkardım. Bizim bura arka, ön tarafa gidiyoruz şimdi arka taraftan. Azra dada diye tutturdu değil mi Azra? Hı? Hı. Ay kızlar, biraz soğuk oldu. Gidelim mi Azra? Eve gidelim mi? He? Nein? Pasta mı yaptın sen bana? Wow, çok güzeller. <laughs> Kızlar, eşim şu anda işten geldi. Karanlık oldu. İşten geliyorken de Türk marketine uğramış. Yine şu sevdiğimiz şerbetli tatlılardan bir tane ne bu kız? Turşi. Turşi. Ne kız? Maydanoz istemiştim ve acı biber. Ondan sonra kırmızı fasulye. Oo, <laughs> inanmıyorum. 3 tane almış benim turşularımdan. Aa, 3 tane kız olunur mu? Bir tane yarı vardı zaten. Aşkım, warum hast du drei Stück gekauft? Wie egal, sagt sie. <laughs> Dankeschön. Ya bunları almış. Ay, gardırobu falan yerleştirecektim ama yerleştirmedim. Sadece oturdum dışarı. Dışarıdan geldik zaten, hemen oturduk çocuklarla. Neyse bunları ben bir yerleştireyim canlar. Canlar.
Soğuk, çok soğuk. Ben şimdi Edeka'ya kadar gideceğim, markete kadar. Donuyorum. Çünkü evde Red Bull'um kalmadı. Ve ben yarın Red Bull içmem gerekiyor. Yani size de öyle mi? Aylardan beri Red Bull'suz, yani her gün bir Red Bull'um olması gerekiyor. Red Bull içmezsem ve enerji diyelim. İlla Red Bull olmasına gerek yok. Olmuyor. Bende bir şey eksik. <laughs> Eşime de söyledim, unutmuş. Neyse dedim, hadi ben çıkayım alayım kendime. Ama çok soğuk. Donuyorum, çok soğuk. Evet, yine geri dönüyorum. Ve ben parasız nereye gidiyorum? Para almadım kız. Parasız ne yapacağım? <laughs> Ben ne satın alacağım? <laughs> Ah canlar, ben geldim, hemen göstereyim. Zaten orada görmüşsünüzdür. Bunların hepsi sadece 20 euro 37 cent tuttu. Neyse. Ayaz'a cips aldım. Ayaz bunlardan yiyor. Azra sevmiyor ama Ayaz yiyor. Çık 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 yiyor onları. Ya anneciğim sana. <laughs> Yeah. <laughs> Ondan sonra dur bir dakika. Evet, bir kriz yaşıyoruz şu anda. Kızımız limon yemek istiyor. Tamam Ayşem, bekle bir, tutar mısın şunu? Tut şunu bir. Evet kızlar, kola <laughs> aldım. 2 tane Red Bull. Eşime Monster'lardan sevdiği için Monster. 3 tane limon, birisi kızımdan. Bunları denemek istedim. Belki severim, belki sevmem, bilmiyorum. Ketçap ve ev kokusu aldım. Ve bu indirimdeydi. 10 eurodan 5 euroya düşmüş. Kaşarlı pasta. Bunu şimdi ben derin dondurucuya atacağım. Çünkü zaten çikolatalı pastam var. Onu daha açmadık. Bunu derin dondurucuda saklayacağım. Evet, şimdi Azra'ya limon soyacağız. Canlar, herkese sabahtan selam. Efendim, bugün günlerden Perşembe gün vlogunu yapıyoruz. Yani bunları birleştireceğiz. Şimdi biz kahvaltı olarak şu kartofelleri fırına atacağım. Hiç pişirmekle uğraşmayacağım. Uğraşasım hiç yok. Bunları boşaltıyoruz. Azra da bugün kahvaltı yapmadı, sadece süt içti. Kartoffel yiyecekmiş bizim kızımız. Zaten çocuklarla zaman nasıl geçiyor ben de bilmiyorum ya. Neyse. Ben işimi yapıyorken bunlar da fırında olsun. Bunlar fırındayken ben işe devam edeceğim.
Canlar, epey bir zaman geçti kahvaltıdan sonra. Ayaz'ı uyutturdum. Azra hala uyumuyor. Saatlerimiz şu anda 12.30 oldu. Kargo bekliyordu eşim, o geldi. Kendisine saat sipariş yaptık. O saatleri çok seviyor. Çünkü o da kendine dün, saat dün değil. O zaman da kız geçen hafta sipariş yaptı. Bugün geldi. Zalando'dan paketimiz. Evet. Dün de geldi ama ben dün onu unuttum size göstermeyi. Dün de ceketi geldi yine o Zalando'dan da. Onu da hemen şimdi bugün göstereyim. Dün bu gelmişti. Bu da Zalando'dan. Bu Calvin Klein'den bir tane mont ceket kızlar. Böyle gözüküyor. Kışlık yeşil bir tane ceket sipariş yaptık ona. Fiyatı. Ama sanırsam bir gerçekten bilmiyorum. Neyse Zalando'nun app'ine bakarım telefonda ne kadar olduğunu. Aşağıya yazarım merak edenler. Aynen dün de bu gelmişti. Unuttum size göstermeyi. Şimdi hemen göstereyim dedim. Bugün de paketi geldi. Birlikte açalım mı? <laughs> Ben ondan önce açıyorum. Böyle. Bak. Bu faturası sanırsam. Bu içindeki. Aşkım bunu izliyorsan sonra geç noch mehr aufgeregt. Şöyle. Ha, Tommy Hilfiger'dan ben Calvin Klein'den sanıyordum. Tommy Hilfiger'sını almış. Neyse bakalım. Oh, ay çok güzel gözükmüyor mu? Ama aynısı vardı. Yine onun Tommy Hilfiger'dandı ama daha böyle büyüktü, gösterişliydi. Onu zaten hep kullanıyor. Ama bu biraz daha sadesi. Bakalım. Göstereyim kız. Şık bir şey. Gözüküyor mu? Güzel. Çok güzel. Güle güle kullan aşkım. İyi günlerinde kullan. 165 euroymuş. 165 euroymuş canlar. Senden önce açtım ama neyse. <laughs> Tekrardan hiç açmamış gibi koyuyoruz. Evet, dediğim gibi Ayaz'ın uyanmasını bekliyorum. Ondan sonra hemen
Şimdi.
gardırobu düzenleyeceğiz beraber canlar.
Şimdi şimdi.
Evet, şimdi.
Ha, kızlar ilerleyemiyoruz şu anda. Şurası okey gibi. Yani işte dışarı içeri falan ayarladım. Şurasını daha yapmam gerekiyor. Şurasını yapmam gerekiyor. Şunları ayırdım. Çöpe veya işte konteynere atacağız. Hani işte geri ihtiyacı olan insanlara gitsin diye. Ama olmuyor, yok ben delireceğim sanırım birazdan. 2:30 oldu saat. Çok yoruldum. Kızlar canlar bitti ama ben de bittim, ben de bittim. Elimden <laughs> geldiği kadar düzenlemeye çalıştım. Bizi bu koca gardırop almıyor canlar. Burası benim bölüm oldu. Ha, böyle gözüküyor. Şurasını kapatayım. Böyle gözüküyor. Daha bu tarafta da var. Ondan sonracığıma çocukların ki böyle oldu maalesef. Yani elimden geldiği kadarıyla düzenlemeye çalıştım. Bunlar bodyleri, çorapları ve işte avır zıvırları, paltoları, ceketleri falan fistan. Bunlar işte yazlıklar. Yani ne diyebilirim ki? Ondan sonra eşimin de kız kız ne oldu kız? <laughs> Eşimin de şurada zaten onun düzenliydi. Şunlara şey almam gerekiyor. Nasıl diyorlar kız? Şöyle asacak almam gerekiyor. Böyle. Ve şu çöp çıktı. 3 gardıroptan da. Bunlar da verilecek kıyafetler. Eşim gelince artık nasıl derler? O şeye atar. Anladınız siz. Bunları da çöpe atar. Öyle şimdi ben bir süpürge tekrardan burasına çekeceğim. Ayaz burada geziniyor. Azra orada televizyon bakıyor. Ben daha yemek yapmadım. Saat 5 oldu. Hemen bir kuru fasulyemi yapayım ben. Eşim de zaten gelir. Bu video çok uzun oldu. Umarım sıkılmadan izlersiniz. <laughs> Canlar. Ondan istediğim sadece domatesti. Bugün yemek yapabilmem için saatlerimiz de şu anda 6 oldu. Gelirken bana en sevdiğim muffinlara ve çiçek almış. Kız ben bu adamı yerim. Siz söyleyin. Ben bunu sevmem mi sonra? Ya bunlar daha böyle birkaçı soldu, birkaçı iyi. Şimdi bunu da bunların içine koyacağım. İyi, çok hoş. Muffins Azra'ya yoğurtlardan almış. Bir tanesini bile aldı, yedi şimdi. Ve domates ve ben şimdi yemek yapmaya koyulacağım.
Ay kızlar, çok hastayım. Ben yemeğimi yapıyorum. Burada kuru fasulyemi. Bir de Afgan nasıl derler, sosu yaptım. Böyle çok acılı. Ay vallahi bir gün isterseniz size gösteririm ama bugün hiç gösteremedim nasıl yaptığımı. Şimdi bunu kavanoza dolduracağım. Burasını toparlayacağım. Zaten o zamana kadar yemek olur. Yemek yeriz.